Kıymetli öğrencilerim merhaba. Ben Öztürk Hoca, 11. Sınıf Tarih Dersi Uluslararası İlişkilerde Denge Stratejisi adlı ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Vehhabilik akımından bahsedeceğim. Yine Osmanlı-Rus ilişkilerinden bahsedeceğim sizlere. Vehhabilik dediğimiz akım nedir dersek arkadaşlar? Vehhabilik ya da Vehhabilik kökeni Selefiliğe dayanmakla birlikte tam olarak 18. yüzyılda Muhammed bin Abdülvehhab tarafından kurulmuş olan, görüşlerini Hanbeli mezhebinden alan dini, siyasi bir akım olarak ne yapılmakta arkadaşlar? Görülmektedir. Peki bu dini siyasi akımda felsefe nedir? Allah'tan başka ilah yoktur. Arkadaşlar bu görüş zaten bütün İslam inancında olan herkeste sahip olan bir inanıştır. Yalnız bunlar Allah'tan başka ilah yoktur derken dini adanmışlığın tek nesnesinin Allah olması gerektiğini söylerler. Her ne olursa olsun başka bir varlığı içeren herhangi bir tapınma davranışını şirk sayarlar. Pirlere duyulan hürmet, imamların şefaati, dini bayramların çoğunun kutlanması ve peygamberin sünneti şeklinde görülen tüm ibadetlere nelerdir? Karşılardır. Yani bunlar tasavvufu ne yapan bir akımdır? Tasavvufu reddeden bir akımdır. Arkadaşlar Vehhabilik. Peki Muhammed İbni Abdülvahhab nasıl güçlendi? Bölgede biliyorsunuz Suudi Arabistan'da 18. yüzyıldan itibaren Suud ailesinin bu akıma sağlamış olduğu siyasi destekle büyük ölçüde fikirlerini yayma alanı başlatmış. Bu fikirlerin yayılmasıyla Suudlar artık gerileme dönemine girmiş olan Osmanlı Devleti'nden koparak özellik kazanmaya çalışmışlardır. Ki Suud ailesi de desteğiyle bu Vahhabilik akımı dediğimiz akım arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne karşı bir isyan hareketin içerisine ne yapmışlardır? Girmişlerdir. Peki Osmanlı Devleti'nin bölgeye atamış olduğu memurları, görevlileri müşrik kabul etmişler. Ve böylece kendi isyanları için ne hazırlamışlar kendilerince? Ortam hazırlamışlar. Peki bu akım nasıl sona erdi? Osmanlı için bu akım nasıl tehdit olmaktan çıktı? İşte 2. Mahmut döneminde Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı bölgedeki Vahhabilik isyanını bastırması için gönderilmesiyle birlikte Mehmet Ali Paşa, Mısır valimiz Kavalalı Mehmet Ali Paşa ne yapıyor? Arkadaşlar bölgedeki Mekke, Medine ve Taif'teki Vahabileri ne yapıyor? Temizliyor. Şimdi Vahhabilik akımı dediğimiz akımda yani bu akımın Osmanlı tarihinde tehdit olmasını engelleyen kişi kimmiş? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ymış.
Şimdi yine bu yüzyılda Osmanlı-Rusya rekabetinden bahsedeceğim sizlere. Osmanlı-Rusya rekabet dediğimiz rekabet gençler, Osmanlı Devleti biliyorsunuz 16. yüzyıldan itibaren daha çok kimlerle biz savaşıyorduk? Habsburg Hanedanlığı ve Safevilerle, yani Avusturya ile Almanya ile mücadelemiz varken, İran'da, Doğu'da Safevilerle mücadelemiz varken 18. yüzyılın başından itibaren bu devlet artık çatışma haline girdiğimiz devlet Rusya olmuştur. Bazı Rus Çarlar döneminde izlenen modernleşme çabaları başarıya ulaşmış ve Rusya bölgede 18. yüzyıldan itibaren güçlenmeye başlamıştır. Peki Rusların güçlenmeye başladıktan sonraki hedefleri ne olmuştu arkadaşlar? Sıcak denizlere inmek isteyen Rusya doğal olarak bu politikanın önünde engel olarak kimi görüyordu? Osmanlı Devleti'ni görüyordu. Yani Rusya 18. yüzyılda sömürgecilik faaliyetlerinde bulunabilmesi için nereye girmesi lazımdı? Akdeniz'e inmeye çalışıyordu. Peki bu Akdeniz'e inebilmesi için boğazlardan geçmesi gerekiyordu. Peki boğazlardan geçmesi için arkadaşlar çeşitli yollar vardı. Neydi bu yollar? İşte Rusya ya boğazlardan geçecekti, ya Balkanlar üzerinden sıcak denizlere inmeyi planlıyordu, ya da Doğu Anadolu'da kendisine bağlı bir Ermeni devleti ki 1. Dünya Savaşı'nda böyle bir hedefleri de vardı. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurdurarak Doğu Anadolu üzerinden Akdeniz'e ne yapmayı düşünüyorlardı? İnmeyi düşünüyorlardı. Peki Rusya arkadaşlar bu hedeflerine ulaşabilmek için ne yaptı? İşte 1768'de başlayan 1774 işte Osmanlı-Rus Savaşı, Küçük Kaynarca Antlaşması, 1787-1792 yine Osmanlı-Rus Savaşı Yaş Antlaşması, 1807-1812 Osmanlı-Rus Savaşı Bükreş Antlaşması, 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı Edirne Antlaşması, 1853-1856 Kırım Savaşı biliyorsunuz savaşın sonunda Paris Antlaşması, 93 Harbi 1877-78 ve 93 Harbi'nin sonunda yapılan Ayastefanos ve Berlin Antlaşmaları. Bakın bunlar Osmanlı Devleti ile Rusya'nın özellikle 19. yüzyılda sürekli ne halinde olduğunu gösteriyor bu savaşları ve anlaşmalar arkadaşlar. Çatışma halinde gösteriyor. Peki 18. yüzyıldan itibaren Rusya sıcak denizlere inme politikasını uygulayınca arkadaşlar bu politika gereği Karadeniz'den inip Boğazları ele geçirmek istemiş. Başka Balkanlarda Panslavizm dediğimiz bir politika vardı. Biliyorsunuz bütün Slavları bir bayrak altında ne yapmak fikri Rusya'nın toplama fikriydi ki Rusya Balkanlardaki Slav kökenli halkları ne yapmıştı Osmanlı'ya karşı? Kışkırtmıştı. Fransız ihtilalinin de etkisiyle Balkanlarda yaşayan Slav halk Osmanlı Devleti'ne isyan etmişlerdi. Peki Panslavizm dediğimiz akımla birlikte ne oldu? Arkadaşlar Rusya bütün bu Slavlara şunu söyledi. Şimdiye kadar Osmanlı egemenliğinde yaşıyordunuz. Gelin Rusya'nın çatısı altında bütün Slavlar birleşelim. Bütün Slavları bir araya getirme politikası izlemişti. Hani bizim Pantürkizm hedefimiz vardı. Rusların da Panslavizm neyi var? Hedefi var. Almanların Pangermanizm mesela akımı vardı. Peki Rusya hedeflediği bu politikalar doğrultusunda arkadaşlar Osmanlı Devleti aleyhinde sürekli haklar elde etmişti. Ki Osmanlı Devleti'nden elde ettiği hakların başında da Boğazlar geliyor. Biliyorsunuz 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Rusya'ya ve diğer Avrupa devletlere boğazlardan ticari geçiş hakkı vermek zorunda kalmıştı. Peki Küçük Kaynarca Antlaşması'yla boğazlardan ticari amaçlı bütün Avrupa devletleri ve Rusya'da dahil boğazlardan ne hakkını elde etmişlerdi? Geçme hakkını elde etmişlerdi. Böylece Rusya ilk defa Karadeniz'e çıkma ve serbestçe ticaret yapma hakkını yapmıştı, elde etmişti. Peki Rusya'ya verilen bu haklar nedeniyle Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybetmişti. Zaten hatırlarsanız 1700 yılında İstanbul Antlaşması dediğimiz bir anlaşma vardı. İkinci Viyana Kuşatması'nın sonundaki yapılan İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi'ni biz kime bırakmıştık? Rusya'ya vermiştik. Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesiyle birlikte de Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini ne yapmaya başlamıştı? Kaybetmeye başlamıştı ki Küçük Kaynarca'dan sonra da bu özellik Karadeniz'in Türk Gölü olmama özelliği arkadaşlar devam ediyor. Peki Boğazlar artık devletler arası hukukun konusu olmaya başlamış. Bununla beraber Boğazlardan yabancı savaş gemilerinin geçişine izin verilmemişti. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda sadece ticari gemilerin geçmesine izin verilmiş, savaş gemilerinin geçmesine izin verilmemişti. Ancak gençler 1798'de Napolyon'un Mısır'ı işgal etmesi üzerine Rus savaş gemileri ilk defa Boğazlardan serbestçe geçmiş ve Akdeniz'e açılarak Osmanlı Devleti ve İngiltere ile beraber Fransa'ya karşı biliyorsunuz savaşmıştı. Hatta Napolyon'un donanmasını Ebukir Limanı'nda ne yapıyorlardı arkadaşlar? Yakıyorlardı. Peki böylece Rusya tarihi hedeflerinden en önemlisi ne yapmış oldu? Arkadaşlar geçici de olsa Boğazlardan savaş gemilerini geçirerek ulaşmış oldu. Osmanlı Devleti İngiltere ile 1809'da imzaladığı Kale-i Sultaniye ya da diğer bir adıyla Çanakkale Antlaşması'yla barış zamanında Boğazların yabancı savaş gemilerine kapatılacağını İngiltere'ye kabul ettirmişti. Bakın barış zamanında Boğazlar yabancı savaş gemilerine ne yapılacakmış? Kapatılacakmış. Bu kimle kim arasında yapılan bir anlaşma? Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında. Peki kime karşı? Aslında Rusya'ya karşı. İngilizler Rusların Boğazlardan geçmesini engellemek için Osmanlı Devleti ile böyle bir anlaşma yapmış. Peki Boğazlar üzerinde üstünlük sağlamaya ve söz sahibi olmaya çalışan Rusya, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın, hatırlarsanız geçen derslerimizde bahsetmiştim. Mehmet Ali Paşa arkadaşlar Mısır'dan çıkıp Osmanlı Devleti'ne isyan ettiğinde Kütahya'ya kadar geldiğinde biz Mehmet Ali Paşa'yı durdurmak için kimden yardım istemiştik? Önce İngiltere, Fransa'dan yardım istemiştik. Onlar yardım etmeyince denize düşen yılana sarılır deyip Rusya'dan yardım istemiştik. Ve Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'yı durdurmak için ve Mısır meselesini lehimize çözümlemek için arkadaşlar Rusya'dan yardım istemiştik. Peki Rusya ile bir anlaşma yapılmıştı. Neydi bu anlaşmanın ismi? Hünkar İskelesi Anlaşması yapılmıştı. Hünkar İskelesi Anlaşması 1833'te arkadaşlar 8 yıl geçerli olacak bir anlaşmaydı. Osmanlı Devleti'ne birisi saldırdığı zaman Rusya ne yapacaktı arkadaşlar? Rusya Osmanlı Devleti'ne yardım edecekti ama Rusya birisi saldırdığı zaman Osmanlı Devleti boğazları ne yapacaktı? Kapatacaktı ki bu anlaşmayla, Hünkar İskelesi Anlaşması'yla ilk defa boğazlar sorunu ne yapmıştı arkadaşlar? Ortaya çıkmıştı diyoruz.
Peki daha sonra Osmanlı Devleti'nin Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması'na yakınlaşması diğer Avrupalı devletlerini ne yaptı? Biraz tedirgin etti. Ki bu tedirginlik arkadaşlar Londra'da Boğazlar Konferansı'nın toplanmasına neden oldu. 1833'te Hünkar İskelesi Antlaşması yapıldığında anlaşmanın süresi 8 yıldı biliyorsunuz. İşte o 8 yılda olunca 1841'de İngiltere, Fransa, Rusya, Avusturya, Prusya arkadaşlar Boğazlar meselesini görüşmek için Londra'da ne yaptılar? Bir araya geldiler. Peki Londra Konferansı'yla Boğazlar meselesi uluslararası bir sorun haline geldi mi? Evet. Peki Hünkar İskelesi Antlaşması'nın bir önemi vardı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki hakimiyetini son kez tek başına kullanmıştı. Arkadaşlar Londra Antlaşması'yla da Londra Boğazlar Konferansı'yla da arkadaşlar Boğazlar meselemiz uluslararası bir sorun haline ne yapmış? Gelmiş. Peki bu anlaşmayla Osmanlı Devleti barış zamanında Boğazları yabancı savaş gemilerine ne yapacak? Kapalı tutacak. Peki Boğaz benim boğazım ama kapatıp açmama Avrupalı devletler karar vermeye başladı. Bu demek oluyor ki Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki hakimiyeti ne olmaya başladı gençler? Zayıflamaya başladı. Peki böylece boğazlardan geçiş sadece Osmanlı hukuk kuralları ve Osmanlı Devleti ile diğer devletler arasında yapılan ikili anlaşmalarla düzenlenmesi aşamasına çıkmıştır. Yani uluslararası bir ne kazanmıştır? Statü kazanmıştır diyoruz. Ki Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar 1841'e kadar Osmanlı'nın Rusya ile yapmış olduğu ilişkiler bunlar. Gelecek videomuzda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin biliyorsunuz Rusya'nın İngiltere ile yapmış olduğu Reval görüşmeleri var. Reval görüşmeleri sonunda Rusya'nın Balkanlarda serbest hareket etmesi ve Balkan Savaşları'ndan bahsedeceğim. Ve Rusya'nın bu Balkan Savaşları'ndaki parmağından bahsedeceğim arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.